Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlar. İnşallah bu yapacağımız program zekat ile alakalı olacak. Kimler zekat verebilir? Kimler zekat alabilir? Ve hangi durumlarda zekat verilir veya alınır? Bununla alakalı sizlere acizane malumat vermeye çalışacağım. Şimdi sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu Nur suresinin 56. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Ve akimus salate, ey inananlar, ey Müslümanlar, namazlarınızı kılın emrediyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Tamam ya Rabbi. Ve atuz zekate, zekatlarınızı verin. Tamam ya Rabbi. Ve ati'ur rasule, bir de size gönderdiğim peygambere itaat edin. Tamam ya Rabbi. Leallekum turhamun. Umulur ki siz böyle yaptığınız zaman da Allah'ın rahmeti ve merhameti sizleri bulur ve kuşatır. Biz de buradan almış olduğumuz emirlerle beraber zekatımızı vermemiz gerektiğini anlıyoruz. Ve bu zekat verebilmek için bazı şartlar gerekiyor. Bütün fıkıh kitaplarında geçer. Kim zekat verebilir? Öncelikle aranan 5 şart var. 1. Müslüman olacak zekat verebilmesi için. Şu demek oluyor. Müslümanların dışında kimse zekat vermez. Kafire zekat yok. Zekat veremez. 2. Buluğ çağına erişmiş olacak. Yani artık yetişkin olması lazım. Çocuk zekat vermez. Çocuğun malı varsa da çocuğun malından zekat verilmez. 3. Akil olacak. Akli melekelerini ne yapması lazım? Kullanabilmesi lazım. Dolayısıyla akli melekelerini kullanamayan bir kimsenin de, yani delinin, mecnunun zekatı olmaz. 4. Hür olacak. Köle olmayacak. Böyle bir durumda bu da zekat vermez. Beşincisi ve en önemli olanlardan bir tanesi ki nisap miktarına malik olması. Bu da ne demek? 80.18 gram altın ve üzeri bir altını varsa, nakit paraları varsa, zinet eşyası varsa, efendim ticari malı varsa, satılmak üzere alınan ticari mallar, bunların hepsi zekata dahil edilir. 80.18 gramın üzerine tekabül ediyorsa bu kimse artık zekata maliktir, zekat vermesi lazım. Peki hemen mi zekat verecek? Hayır. Öncelikle bir insanın bu paraya eriştiği günün takvimi olması lazım. Mesela bir şey satarsınız ve elinize bir miktar para geçer ya da birisi size bir miktar para verir de bir de bakmışsınız ki elinizdeki nakitler 80.18 gram altının üzerine çıkıyor. Böyle bir fiyata tekabül ediyor. Bu Türk lirası olabilir, dolar olabilir veya başka bir döviz cinsinden herhangi bir şey olabilir. Biz bunu her zaman altına endeksleyeceğiz. Yani bu elimizdeki nakit paralar kaç gram altın yapıyor? 80 gramın üzerinde mi yapıyor, altında mı? Eğer 80 gramın üzerinde yapıyorsa onun tarihini tutacağız. Ramazan-ı Şerif'in birinde benim elime geçen paralarla beraber ben 80.18 gramın üzerinde bir paraya sahip oldum. Hemen o tarihi atalım. Devamında bir sene üzerinden geçmesi lazım. Tam önümüzdeki sene Ramazan-ı Şerif'in biri geldiği zaman artık bunun zekatını vermemiz farzdır. Sene içerisinde bu 80 gramın altına düşebilir, üstüne çıkabilir. Ancak önümüzdeki Ramazan-ı Şerif'in birinde elimizdeki para hala 80 gramın üzerindeyse onun 40'ta birini, %2,5'unu vermemiz lazım. Ne kadarsa hemen hesaplarsınız, %2,5. %2,5'unu kenara ayırırsınız. Onları fakir fukara, yetim kurabaya vereceksiniz. Peki kimlere verilecek bu? Burada da yine Rabbimiz Celle Celaluhu'nun ayet-i kerimelerine hemen başvuruyoruz. Rabbimiz ne buyuruyor bakın. Estaizu billah, bismillah. İnnemas sadakatu lil fukara. Ey mümin kullarım. Biz de hemen buyur ya Rabbi. Sizin sadakalarınız, buradaki sadakadan maksat efendim zekattır. Kim içindir? Lil fukarai. Fakirlere verin onu. Fakir kimdir? Elinde avucunda belki arada sırada bir şey eline geçiyor ama ancak kendisine yetiyor. Hiç böyle kenara para biriktirme gibi bir şansı yok. Başka vel mesakin, miskinlere, o bile yok yani. Elinde o biriktirmek için ufak ufak hiç parası bile yok. Miskin. Daha kimlere verilebilir? Vel amiline aleyha. Zekat memurları vardı eskiden. Onlar işleri güçleri gidip zekatları toplamak ve devlete getirip onu vermek idi. Ve böyle zekat memurlarında tek kaynağı bu olduğu için başka işlerle meşgul olamadıkları için onlar da zekatlarını buradan alabilirler diye burada ayet-i kerimede geçiyor. Daha ve müellefeti kulubuhum, bir de Müslüman olmayanların kalpleri İslam'a ısınsınlar diye onlara da zekat verebilirsiniz buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Fakat Hazreti Ömer Efendimiz döneminde müellefe-i kuluba zekat vermesini yasaklamıştır. Müslümanların fakirleri varken Yahudi ve Hristiyanlara zekat verilmez. Ve fir rikab, ve bir de efendim kölelere verebilirsiniz. Vel garimine, bir de borçlulara verebilirsiniz. Adamın borcu var. O da zekatınızı verebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Mesela bazen gidiyorlar veresiye defterlerini sildiriyorlar. Bu çok güzel bir davranıştır. Allah-u Teala kendi dergahında kabul eylesin inşallah. Ancak fakirin haberi olmaksızın onun borçlarını silmek zekat yerine geçmez değerli dostlar. Onun haberi olması lazım. Yani ben bu parayı sana vermek istiyorum ama eğer istersen şu borcunu da kapatabilirim diye söylemeniz lazım ki temlik gerçekleşsin. O kişinin mülkiyetine bu yerleşmiş olsun. Karşı taraf ben razıyım ödeyebilirsiniz derse zekatını o şekilde de borçlarını ödemek suretiyle yapabilirsiniz. Ve fi sebilillah, bir de Allah yolunda olanlar. Yani Allah yolunda cihad edenler. Ama bugün öyle bir şey pek yok. Ama Allah yolunda ilim tahsil eden, efendim Kur'an okuyan, medreselerde vesaire bu gibi yerlerde ilim tahsil eden fi sebilillah, Allah yolunda kendisini vakfetmiş, ilim öğreniyor ve bir sonraki nesle bunu aktaracak. Bunlara da zekatlarınızı verebilirsiniz. Ve ibn sebil, bir de yolda kalmışlara. Bu yolda kalmış olan kimseler efendim zengin dahi olsalar bunlara kendi onların imkanlarına ulaşabilmeleri adına bir miktar zekat kendilerine verilebilir. Devamında Rabbimiz buyuruyor ki faridatan minallah, bunlar Allah tarafından sizlere farz kılınmıştır.
Vallahu alimun hakim. Allahu Teala yapmış olduğu her şeyde her şey hakkıyla bilendir ve yapmış olduğu her şeyde yerli yerince hikmetiyle beraber yapmıştır. Şimdi kıymetli kardeşlerim, peki başka zekat nasıl verilir veya kime verilir verilmez? Çocuğa verilmez. Bir kimse zekatını oğluna veremez, torununa veremez, çocuklarına veremez. Hakeza çocuklar tutup da zekatını babalarına veremez. Böyle. Bu şekilde zekat hesaplanır. %2,5 üzerinden de efendim bahsetmiş olduğumuz bu 8 sınıf var. 8 sınıftan herhangi birisine verebilirsiniz. Ancak burada 8 sınıftan şu anda günümüzde köle olmayınca bir de müellefe kulüp, o da artık Hazreti Ömer Efendimiz döneminde de yasaklandığı için, yani Müslümanların fakirleri varken müellefe kuluba zekat verilmez dediğinden dolayı diğer kimselere zekat verebilirsiniz. Allah-u Teala yapacağımız bütün ibadetlerimizi sırf rıza lillah için, yani Allah'ın rızası için yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.